Zelenski'nin gafı Türkiye'yi kızdırdı. Bedrettin Şimşek, Haber Yerküre. Zelenski'nin Türkleri kızdıran gafları ilginçtir ki Yunanlıları tatmin etmedi. Birçok alanda desteklediğimiz Ukrayna Devlet Başkanı Yunan parlamentosuna hitaben yaptığı konuşmada ülkemizi kızdıran ifadelerde bulunmuştu. Bunlar arasında Ukrayna'nın Yunanlılar tarafından Ortodoks Hristiyanı yapılmasından Odessa'nın Helenizmin bir başka büyük merkezi olmasına kadar saymıştır. Ancak bu sayılanlar arasında bir madde var ki ülkemizi bilhassa kızdırmıştır. Bu da sivil Türk katliamları ile tanınan Filiki Eterya örgütünü övmesidir. Ancak ilginçtir ki bu ve burada sayılmayan birçok husus Yunan tarafını tatmin etmemiş ve özellikle Kıbrıs konusunda onların tezini destekleyen ifadelerde bulunmaması hayal kırıklığına sebep olmuştur. Zelenski bu hususta Yunan kamuoyunun arzu ettiği gibi bir ifadede bulunsaydı biz de Türkiye olarak bazı konuları tekrar gözden geçirmek zorunda kalırdık. Ancak bu kadarı bile İngilizlerin su deyişinin hatırda tutmamızın Ancak bu kadarı bile İngilizlerin meşhur deyişinin hatırda tutmamızın ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkarmıştır. İngilizlerin daimi dostu yoktur. İngilizlerin daimi düşmanı da yoktur. İngilizlerin daima çıkarları vardır.